Baş baş, selam millet. Bugünkü olayımız Balıkesir'in Edremit ilçesinde Güre köyünde deve güreşleri oluyor. Bu sene denk geldi. Deve güreşine gidelim dedim. Bir de sizi de gezdireyim orayı. Hadi bakalım hep beraber deve güreşine doğru gidiyoruz. Bay bay. İstikamet deve güreşine. Balıkesir'in Edremit ilçesinde deve güreşleri oluyor her sene. Bu sene denk geldi. Güre köyüne gidiyoruz. Bir bakalım abi deve güreşleri nasılmış. Ne çok deve varmış ya.
Ya bu yarısı bence. Daha çok deve var.
Bu develer niye köpürüyor?
Öyle onların.
Ha?
Öyle onların yapısı. Suyu çok fazla şey yapıyorlar ya. Fazla süzüyorlar bence bu. Baksana sucuklara.
Aa evet. Deve sucuğu. Balıkesir Edremit Güre köyünde deve güreşindeyiz. Bayağı keyifli.
Develeri de çek.
Develeri de çekelim abi. Yenilen develere sucuk mu yapıyorlar abi?
Evet, aynen, aynen öyle. Yeniliyor, hemen burada sıcağa çeviriyorlar.
Kolay gelsin.
Bunu bakacaksın tadına, öyle alacaksın.
Değil değil bu. Bizimkinden değil. Bu biraz katılmış. Renginden belli.
Bu biraz farklı. Tabii deve sucuğu.
%100.
Şey tam %100 değil.
Biraz katılmış.
Niye böyle? Evde yediğin gibi değil bu.
Ben anlamam abi, deve sucuğunu fazla
Yok, al bir tadına bak.
alabilir miyim? Şunu alayım abi. Dünkü yediğim gibi değil.
Evde yediğinle aynı değil.
Değil. %100 deve mi?
Bu karışık deve dana.
Deve dana.
%100 deve olan var mı?
Var orada.
Fiyat olarak?
Fiyatı şey orijinal.
400.
Ne kadar?
400'müş.
Feritköy'de 350, buraya <laughs> 400 oluyor ya. Alacaktı bana bundan bir tane, almadı.
Ne bu?
Boynuma sarmam için.
Ha.
Ha, güzel değil mi?
Yalnız senin yediğin deve dana karışıktı.
Hoşuma gitmedi. Sen de ondan yedin.
%100 deve değilmiş.
İşte değil.
Ama %100 deve de varmış. O 400 lira deve dana.
Ama yok, renkleri aynı ya.
Onu da ben...
Ben yok %100 dana burada. Bak yok.
%100 deve deve.
Deve yok.
Var dedi.
İleride yer var.
Abi kolay gelsin.
Evet. Uras Bey hazır.
Yenilen deve, yenilen değil mi?
Ne?
Yenilen develer bunlar.
Tabii.
Babanın aslanları tamam ayırın. Dakika bir gol bir maç bitti.
Olur. 100 lira. Sadece deve eti var mı burada pişmiş?
Yok.
Kıymetli misafirler daha baş altı, baş değil.
Öbür tezgaha bakın güzel.
Baş altı güreşlerimiz. Güreşimiz nasıl? Sahaya.
Ama sucuğu alamadık.
Bayramışlar.
Neyi?
Sucuğu alamadık.
Olsun, öğrene gideriz.
Gel o zaman bir de şuna soralım, içimizde kalmasın.
Ay iki tane al yani.
Tamam tamam, soralım soralım.
Deve sucuğu arıyoruz. %100 deve sucuğu arıyoruz.
Develerin hepsi galip geldiği için <laughs> sucuklara yetmediği için
Evet. Sucuklara yetmemiş.
<laughs> dana kesip koymuşlar.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abi %100 deve var mı?
Var abi.
Pişmiş.
Pişirdiğiniz var mı?
Pişmiş.
Pişirdiğiniz var mı?
%100 deve var abi.
Pişmiş olarak?
Pişmiş olarak değil de çiğ olarak var efendim.
Ha.
%100 deve istiyorsanız var. Aldınız yani.
Neyse ver abi bir tane daha.
Geri dönmez. Boş ver.
Afiyet. Yok, ben istemiyorum.
Sırf deve var ayrı abi.
Buyur abi.
İki tane.
Ben şey yapmadım.
Yarım.
Ben beğenmedim.
Burhaniye'den Emre Alem, Edirne'den Babali.
Bir tane yarım.
Bu develer de sahaya.
Abi helal et.
Helal olsun abi, sıkıntı yok.
Çılgın Kasacı. Çılgın Deniz, rakibin geldi. Tamam, 200 kurusu gönderin buraya.
Yayla hoş geldin, günaydın. Bekledim ünlü. Sabri günaydın. Cümleten günaydın. İmren sağda, Çılgın Deniz beklenmekte. Poyraz hazır.
Kız güreşler başladı. Vallahi bak sesini duy.
Çıkıyor.
Aferin. Tamam, galipsin. Güreşen devam hemen dışarıya. Haldun buraya gel. Tamam, daylak onlar, daylak.
Deve kaçtı, gördün mü?
Edremit'ten Çılgın Deniz, Kumlucak'tan İmren, bu develer sahaya. Demre'den Akçaoğlu, Bayındır'dan Akıncı, Burhaniye'den Kösebek, Edremit'ten Antaktiros, bu develer sahaya. Edremit'ten Edremit'e. Haldun Çürük Giyim Bürosu'nda beklenmektesin Haldun. Misafirler sağ içine giriş yaptı. Akıncı hazır, bu develeri koyuverin bakalım. Seyirci böyle otursun kalksın. Ha bakalım, vire bismillah, ismini okuduğum develer. Kıymetli misafirler, Yeşilova'dan Akıncı, Demre'den Akçaoğlu Barlas güreşlerine başlayan, bakalım develer birbirlerini şu anda tanımak istiyorlar. Şu anda deve tarafını buldu. Kırmızı avutlu kıymetli misafirler. Akıncı. Çengel mi oluyor? Aman o yukarıda Barlas. Çengeli taktı, yukarıdan gelmek istedi. Yeniden soldan Barlas. Çengel alıyor. Bakalım taktı mı? Hop, babanın aslı yukarıdan geliyor. Aynı zamanda Akıncı. Kış ayı geldiği zaman ayaklarımda başlar sancı.
Akıncıoğlu Barlas'ın da rakibi Akıncı. Kıymetli misafir şu an Akıncı döndü. Develer her iki pehlivan deve hünerlerini gösteriyor şu anda Akıncı. Ah baba nasıl maşallah. Barlas bağladı, söktü şu anda. Kıymetli misafir Akıncı Barlas'ı bağladı, mevsimler geride kaldı. Şiddetiyle kışlar böyle pehlivan develere hep beraber yapalım alkışlar. Develer tüm hünerlerini gösteriyor. Bu deveye çengel olmaz, korkmayın. Yeniden görülmemiş bir güreş yıllardan beri. Bundan tam yeniden kıymetli misafir döndü ama aynı zamanda Akıncı bakın çengelde hop babanın maşallah, subhanallah. Allah'a emanet. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler, Barlas, Akıncı, her iki pehlivan deve çengel olur gibi oluyor. Recep abi 3 numara geldim senin.
Var mı diyeceğim?
Var var.
Ne?
Tavsiye ederim. Deve güreşleri <laughs>
Güzel, keyifli değil mi?
keyifli. Güzel. Gerçekten öyle. Senin de fikrini alalım.
Valla benim fikrim biraz daha erken gelmeliymişiz buraya.
Değil mi? Bir de boş
Mert Saylak yarın yayın
Şöyle
gelmemek lazım.
bürosunda beklenmektesin.
tabii bir de boş gelmemek lazım.
Köse Bey hazır mı Köse Bey?
Böyle kuru kuru deve güreşi çekilmiyor.
Ağzım bağlanıyor.
Kiloluk ancak yeter.
Ne?
Kiloluk ancak yeter diyorum.
Gerçek.
Aynen aynen.
Tamam.
Vallahi.
Sesler ürküyor.
Herkesin yaptığı gibi rakını makını alıp geleceğim buraya.
Aynen.
Ben geçsem hemen.
Anlat. Duygularını anlat.
Valla
Yorumunu yap.
yorumum keyifli. Çok keyifli. Yani ilk defa görüyorum ben.
Değişik bir şey işte.
Evet.
İşte bu
İç Anadolu'da
Ege'de. Ege'de tabii bu bölgenin yörükleri yapıyor.
ben İç Anadolu'da hiç ne gördüm ne duydum bunu.
yok yok.
Orada deveyi güreştirmek. Kesip direkt yerler. Sonuç odur.
Biz boğazımızı düşünüyoruz.
<chuckles> Ne yapıyor?
Ama harbiden benim bildiğim de yani bu deve güreşinde yenilen deveyi kesiyorlar diye biliyorum ben.
<coughs> Yok yok, bunlar yaşlanmış.
Yok.
Artık güreşemeyecek. Yük taşıyamayacak.
Ha. Deve güreşinden çok etraftaki ambiyans daha çok hoşuma gitti.
Ha, o da çok enteresan ya.
Ne kadar coşkulu millet ya.
Evet.
Kimseyi silah zoruyla dikemezsin öyle.
Tırların üzerine masayı kurmuşlar.
Gene bu kokmuyor. Biz gittiğimizde daha yağmurlu ve şeydi, kar yağmıştı tepelere.
Çamurluydu gittiğimiz.
Soğuktu, çamurluydu.
Ona rağmen gittik ya.
Daha kalabalıktı.
Kokmuyor derken?
Orası kokuyordu.
Devesi değil. Bölge ya, ya böyle şeydi.
Ha.
Gübresi mübresi fenaydı yani.
Ben develerin bir de bu kadar köpürdüğünü bilmiyordum ya.
O bence suya yakın o develer. Yani bol su içiyorlar.
Evet.
Ondan fazla köpürüyor.
Ağızlarını şey tutmak için, nemli tutmak için
İşte.
köpürtüyorlar. Biz de hani ağzımız kuruduğu zaman böyle bir yutkunuruz, bir şey yaparız, çap çap yaparız dilimizi falan da.
Evet. Neyse bunu zaten YouTube'dan izleyenler bu niye köpürmüş, ne için köpürüyor, niye
Evet.
Yazarlar.
dövüşüyor yazarlar altına. Deve güreşine gittik.
Bira içiyoruz.
Bira içiyor. Asıl orada içecektik ama olmadı.
Bu bira değildi benim ya. Neyse.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Belki lezzeti aynıdır.
Aynı aynı.
Yani şişe rengi önemli değil diyorsun.
Hiç önemli değil. İkisi de %100 malt.
Ben şimdi onu şeyden anlayacağım.
Neyden?
Bunu 3 yudum peş peşe yutabiliyorsam 3 yudum istediğim bira demek. Bakayım.
Aynı mıymış?
Aynen.
Bugünkü videoda bu kadar olsun.
Aynen. Ben de katılıyorum.
Dallas, make it hurt.